Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5'teki gelmiş geçmiş en süper arabayı alacağız. Evet, ciddiyim. Gelmiş geçmiş en süper arabayı alacağız. Evet, bunlar benim eski arabalarım. Bebek gibiler, bebek. Şu yakışıklı arabayı alıp çıkalım hadi. Şimdi bu arabayı buraya park edelim ve GTA yeni gelen hayvani güncellemelerden gelen arabalardan birkaç tanesini deneyelim. Hazır mısınız? Bizim alacağımız araba bu. Arabayı almak için ilk önce size diyor ki Executive vesaire Warehouse'a ihtiyacınız var diyor. Tabi geri zekalı gibi okuduğum için anlamadınız. Onları almamız lazım ilk önce. Şimdi bu evlerin tanesi 4 milyon dolar. Benim arabayı almak için paraya ihtiyacım var zaten. O parayı nasıl vereceğim? Şimdi bak, burada 1 milyonluk ucuz ev de var. Şimdi bunu alırsam işe yarıyor mu? Çünkü benim 7-8 milyon dolarım var. Evin içinin tarzı nasıl olsun? Siyah olsun, personel olsun. Tabii ki kadın olsun personel. Şirketimizin adı da Anan gibi. Şirketimizin adı Anan gibi. Güven sağlıyoruz. Anan gibi şirketiz yani. Güvenliyiz, anladın mı? Tamam, 2 milyon 600 bin eve verdik. Ağzına sıçayım bak. Bir tane garaj alalım şimdi onun üstüne. Bir tane garaj alalım. Ofis garajı alalım. Ona da koyacağız. Ne kadar? 1,5 milyon dolar. Tebrik ediyorum. Bir tane ofis garajı alıyoruz. 2 milyon 800 binde. Buradan kilitlediler bize. Return to map diyoruz. Anan gibi şirketini kurduk. Tamam mı? Anan gibi şirketi kurduk. Go to office and vehicle cargo update purchase vehicles. Garajdan içeriye arabayı soktum. Oo, araba nasıl çıkıyor yukarı, bak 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 bak. Arabayı özel olarak yukarı çıkarttılar lan. Çok iyi değil mi? Evet. Ben bu arabayı niye buraya koydum ya? Neyse dur. Ben nasıl çıkacağım garajdan?
Sir, I'm your new executive assistant.
Garajımız var. İçine araba alacak paramız yok.
I'm here to make life as easy as possible to help this business run efficiently.
Bu da bizim asistan bak. Tipe bak, lanet olsun. Güzel bir asistan bile alamamışız ya. Selam Angelina.
Boss, there's an update on SecuroServ.
Ne yapıyorsun?
This is big.
Koç, bütün paramı bu şirkete verdim. Ne yapacağız şimdi bu şirkette? Anlamadım ki ben. Ne yapacağım ben bu şirkette? Ben buraya niye geldim? Neyse dur, umurumda değil. Ben gidip işimin de başına geçiyorum.
Hey, I've set you up with username and password for the SecuroServ Special Cargo Network.
O şifreye falan da girdik. Tamam. Okey.
Just hit login.
Vehicle Cargo. Special Cargo.
Okay, you logged on?
Special Vehicle Cargo.
You've sourced the cars.
Hay ağzına sıçayım. Buraları almak zaten bir ömür pahalı ya.
Warehouse them, sell them onto our highly vetted customer base when you want to.
En ucuzu nereler buranın? Buraların en ucuzu hangisi? Bak en ucuzu bu herhalde.
Special These are constant preparations SecuroServ will plan to service vehicles.
En ucuzu neyse onu alacağım kardeşim. Para bitti ya. Bitti, para yok ya. Heh, alıyorum. En ucuzu bu.
Their best performer with these tasks, but we'll need to make some headway with vehicle cargo before.
En ucuzunu alıyorum. Tamam. Aldım bunu. Aldım. Evet, artık satın alabiliyoruz arabaları. Artık arabaları satın alabiliyoruz ama paramız kalmadı. Lanet olsun böyle işe ya. Lanet olsun ya. Yürü git karı. Diyor ki şu arabayı çal diyor. Haritadaki arabayı çal diyor. Ondan sonra diyor ki arabayı çaldıktan sonra bana getir diyor. İyi kardeşim, getiririz. Ben araba tanıtımı videosu yapacaktım. Para kalmadığından <laughs> araba tanıtımı videosu yapamıyorum. Arabalarımın hepsini satmam lazım arabayı almak için.
Çok saçma değil mi? Allah'ım ya. Uçan araba alacaktım. Uçan arabayı alacak para kalmadı ya. Şirket açtık. Sonra gittik bir tane kargo alanı yeri aldık böyle. O uçan arabayı koymak için yer aldık. Sonra bir baktım ki uçan arabayı alacak para kalmadı. Ne lan bu? Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Heh, bu arabayı mı çalayım? Aç lan kapıyı. Yalnız araba güzelmiş. Şey, hakkını veriyor yani. Bak bak, bebek gibi araba. Güzel jester'mış. Güzel modifiye etmişler. İlginç bir renk tarzı ama eline sağlık. Hadi bay bay, çaldım arabayı. Hii! Lan ne yapıyorsun? Ağzına sıçtım onun. <laughs> Güzel araba. Okey. İlk arabamı getirdim. Tamam. Tamam. Şimdi videonun ana konusuna dönebilir miyiz lütfen? GTA 5 lütfen bak, beni zor durumda bırakıyorsun hadi ya. Ne oldu şimdi, ben bu arabayı getirdim. Aa, karı buradan çıktı. Selam.
Here's your new
Okey, şimdi ben bu arabayı çaldım. Bu araba ne oluyor şimdi? Benim mi oldu bu araba, anlamadım. Bilgisayardan bakalım bakalım.
Right place.
Okey, bu arabayı satalım.
We log everything that comes in on the site.
Delivery Commission 15.000 dolar.
We got in the warehouse. Select the vehicle and it goes up on the export list at the top of the You can sell up to 4 vehicles at a time if you've got the
Arabanın market değeri 200.000, 240.000 dolar. Satalım bunu. Evet, satalım.
been done. Take the car to the buyer and don't let another organization get in the
Okey, şimdi çaldığım arabayı satmaya götürüyorum. Delivered'ı satın almak isteyen adama götürüyorum. Biraz önce çaldığımız Jester'ı modifiye ettim bir daha. Onu adama götürüyorum. Bakalım bu işten ne kadar karımız olacak, meraklıyım. Şirketi 2 milyon, 2,5 milyon dolara aldık bildiğiniz gibi. Bakalım bu işten ne kadar alacağız. Okey, işte arabayı satıcısına ulaştırdık. Teslimatla birlikte 36 bin dolar mı aldık biz şimdi? Ben bu kadar iş yaptım, sen bana 36 bin dolar mı verdin sadece? Ben o kadar iş yaptım, sen bana 36 bin dolar mı verdin? Ben arabayı nasıl çekeceğim? Arabanın video... Sen bana nasıl 36 bin dolar verirsin o kadar iş yaptıktan sonra? Çıldıracağım ya, çıldıracağım ya. Bir tane uçan arabam olsun diye neler yapıyorum ya. Bir tane uçan arabam olsun diye ya. Koskoca Jester sattık adama, 30 bin dolar verdi ya. Şimdi şu ikinci garajıma bakıyorum. Evet, buradaki arabalarda hangisini satsam? Buradaki arabalarda hangisi pahalı, hangisi para eder şimdi onu düşünüyorum. Bu motor para etmez. Infernus edebilir. Infernus satabilirim. Arabayı sattığımda 370 bin dolar ediyor. İyi, sat. Sattım gitti dağ gibi araba ya. Uzun süre kaç saat uğraşıp yaptığım arabamı şu anda satıyorum. Üzgünüm araba. O uçan arabayı almayı her şeyden çok istiyorum. Bütün arabalarımı satmak zorunda kalsam bile o arabayı almak için satacağım. O araba benim için çok değerli ve satacağım. 1 milyon, 1 milyon FMS sattım. Bitti, bir arabam gitti.
O arabayı almamız için bir araba daha satmamız lazım. Ama hangi arabayı satacağımı bilmiyorum. Çünkü bütün arabalarımı çok seviyorum. O yüzden en gereksiz ve kullanmadığım arabayı satmalıyım. O da Banshee oluyor. Üzgünüm Banshee. Seni videoda kullanmıştık. Seni videoda yapmıştık. Seni satmak zorunda kaldığım için üzgünüm Banshee. Bana öyle bakma Banshee. Banshee üzgünüm Banshee. Banshee 700 bin ediyor. Banshee'yi de sattım. Banshee'yi de sattım. Evet, son olarak kırmızı Pfister'ımı da satıyorum. Kırmızı Pfister'ımı da satıyorum. Gidiyorsun bebeğim. Süper arabaydı ama ölmek zorunda. Bir araba için bütün güzel arabalarımı sattım. Pfister'ı da sattım. 400 bine sattım. 4 milyonum oldu en son olarak. Bu 4 milyonla alıyorum arabayı sonunda. Sonunda alıyorum arabayı. Sonunda jet arabayı alıyorum. Aldım. Aldım. 170 binimiz kaldı sadece. Sadece 170 binimiz kaldı. Hadi götür beni. Arabam kalmadı. Bütün arabalarımı sattım. Götür beni. Adam Lamborghini çekmiş oğlum. Oyuna Lamborghini ne ara geldi lan? Çok ilginç ha. Vallahi çıldırıyorum. Hı, nerede araba? Nerede araba? Burası niye sis lan böyle? O özel bölgeye gidiyoruz. Buradaki arabalar özel. Ninja arabalar. Buradaki arabalar gizli. İşte orada. İşte orada bütün her şeyimi, bütün paramı verip aldığım araba burada. Çıldırıyorum. İşte bu. Bütün paramı bu araba için verdim. Bütün varımı yoğumu bu araba için verdim. Hadi gidelim. Evet, işte arabaların kralı. Arkasında jet motoru var arabanın. Arabanın arkasında jet motoru var. Çekilin. Allah belanı. Of. Şimdi altta bir sarı çubuk görüyorsunuz. Bu arabanın bütün özelliği o sarı çubukla ilgili. O sarı çubuk dolduğunda araba uçuyor. Aman Allah'ım. Bu nedir? Bu nedir? Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Ver coşkuyu, ver coşkuyu baba. Hazır mıyız? Woohoo! Abi çok iyi ya. Şuna bakar mısın? Bildiğin roket araba ya. Bildiğin roket araba ya. Beni geçebileceğini mi sanıyorsun? Benim roket arabam var lan. Gel geç lan beni. Gel geç hadi gel. Gel geç hadi gel. Gel geç. Gel geç beni. Gel geç beni. Gel hadi geçsene beni. Hadi geçsene beni. <laughs> Abi ananı. Aa ölüyorum. Abi çok iyi ya. Bütün paramı verdiğime değdi mi bilmiyorum. <laughs> Abi annem seni izlememe izin vermiyor. <laughs> Tam bir salak. <laughs> Keşke annem sen olsan. <laughs> Abi çok iyi ya. Çekilin çekilin, roket araba geliyor. Acaba bunu modifiye edebilir miyim? Biliyor muyuz? Onu bilmiyorum. Hadi gidip deneyelim. Kalkışa hazır mıyız? Hazırız. Woohoo!
Aa, bildiğin uçak motoru takmışlar. Ve zamanla güçleniyor içindeki ateş, sonra ateşleyebiliyorsun. Böyle paso basabilseydik saçma ve aşırı güçlü olurdu ama düzgün yapmışlar en azından. Şöyle şöyle dön ve aradan of süper girdik. Ama çok fazla girdik. Çok fazla girdik, uçtuk. <laughs> Bakalım. Oo, modifiye edebiliyoruz ha. Dur bakayım. Dur bakayım. Coil Voltic Rocket. Abi bu arabayı modifiye edebiliyoruz. Son paramla bu arabayı modifiye edeceğim. Tak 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 tak, her şeyi tak. Engine tak. Dur para bitti dur. Işık mışık almayalım, para bitti çünkü. Neon Coral. Abi 59K kaldı. Para bitti. Arabamızı mavi mi yapsak? Dur, mavi çok çocuksu duruyor. Mavi çok çocuksu. Gasoline green yapalım. Yok, o da çok çocuksu duruyor. Sarı yapalım, sarı, yeşil, sarı, sarı. Hadi turuncu yapalım arabamız. Turuncu güzel, turuncu güzel, sevdim. 6000 paramız kaldı. Arabayı ikinci rengine boyamaya paramız yetmiyor lan. Arabayı iki renkli yapacağım. İkinci rengine arabayı boyamaya param yetmiyor lan. Önüne de Batman <laughs> simgesi mi yapıştıralım? 8 milyon dolar 127 TL'ymiş. Şimdi ben 800 bin dolar mı harcadım biraz önce? Evet, 127 TL harcadık. Evet işte bebek gibi arabamız oldu. Lester ne oldu Lester? Niye arıyorsun beni? İşte böyle be, işte böyle be. Titretiyorsun beni. Bakalım ne kadar hızlı gidiyor bu araba. İçi falan da efsane. Bak bak şurada roket şeyleri var. Bakalım ne kadar hızlanacak. Basalım mı roketi? Hız göstergesine iyi bakın. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Abi etraf blurlanıyor lan. Çok iyi. Yalnız bu oradaki çalışan adam bu arabayı nasıl modifiye etti anlamadım ha. Roket arabasını modifiye etti adam. Woo! Woohoo! Abi çok iyi. Arabayla olduğumuz yerde dönsek ne olur acaba? Bakalım. Woo! Sabahlar yokmuş gibi. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Woo! Abi bildiğin uçuyor lan. Bildiğin uçuyor. Bakalım şuradan da uçabileceğiz mi? Bekle. Doldur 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 doldur. Tamam. Ver coşkuyu. Woohoo! Abi sen manyaksın. Bak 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 bak. Woohoo! Abi efsane bir şey ya. Vallahi efsane bir şey be. Bütün varımızı yoğumuzu bu arabaya yatırdım. 2-3 tane araba sattım bu araba için ama değdi galiba. Baksana. Bekle tepede bekle, tepede bekle. Abi daha uçarak çıktım ya. Daha uçarak çıktım ya. Şuna bak. Tamam şimdi bu dağın yokuşundan bak buradaki rampadan uçacağız. Hazır mısınız? Abi arabanın içi çok iyi ya. Şuna bakar mısın? Tam bir roket araba.
Hazırsanız uçuyoruz. Hazırsanız uçuyoruz. Veriyorum coşkuyu. Woo! Abi tam uçamadık, dur, tam uçamadık. Yan döndüğü için araba biraz yamuk uçtuk. Mod yapımcıları en sonunda akıllanmış ve demiş ki hadi bir şeyler yapalım. Hadi bir çılgınlıklar yapalım GTA'ya demişler ve bunları yapmışlar. Yani woo! Konuşamadım ama susun ve uçmaya devam edin. Selamun aleyküm. Abi arabada inerken paraşüt açtım ya. İşte bu kadar manyak bir araba ya. Bak bak hala gidiyor ya. İşte burada ya. İşte burada ya. Şimdi gözlerinizin önünde yok ediyorum. Şaka yaptım. Bu arabayı yok edersem kendime vururum yani. Kırbaçlarım kendimi. Hadi son bir kere uçuyoruz. Denize kadar hazır mıyız? Hazır mıyız? Uçtuk. <laughs> Uçma zamanı. Lan paraşüt yoktu. Görüşürüz araba. Görüşürüz. Aa! Sıçtık. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arabayı alırken ne zorluklar çektiğimi gördünüz. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna sonra kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah belanı. Ah! Aa, bana bıçak soktular. Şişlediler beni. Oğlum bu herifler bana niye dalıyor? Ben daha yeni çocuğum burada ya. Böbreğimden şişlendim ya. Evet, umarım bugün de bıçaklanmam. Bakalım etrafa. Merhaba. Merhaba, ne oluyor lan? Sen kimsin? Bana şiş sokuyorsun. Daha dün şiş.